Aliş, ne yapıyorsun oğlum?
Bilmiyorum.
Normal sallanmaya çalışıyorsun değil mi? Çok güzel, otur sallan. Hii, ne yapıyorsun sen?
Normal sallanıyorum.
Ne yapıyorsun sen? Bu normal sallanmak mı? Spiderman gibi oldun, çok tehlikeli. Çabuk otur, çabuk salıncağa otur. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, Spiderman oldu. Hii, lütfen iner misin? Korkuyorum. Evet. Eloş, abine bakar mısın? Abin çıldırmış gibi davranıyor.
I in maymun.
<laughs> Maymun mu olmuş?
Evet.
Spiderman demiştim ben. Ha neyse.
Maymun.
Neyse, iniyor. Kurtuluyor galiba.
Maymun.
Ayağımı çıkartıyorum.
Aa, bir ayağı orada kaldı. Aman Allah'ım, ayağını kurtaramıyor. Ha, kurtardı. Kurtardı.
Annem ben bebek gibi oldum.
Aliş. Eloş. Sizin çok fazla oyuncağınız yok mu? Bir kısmını çöpe atalım mı sonra ayıklayıp? Daha doğrusu çöpe atmayalım, bir kenara koyalım.
Anam.
Oyuncağı olmayan çocuklar oynar. Çok fazla oyuncağımız var. Ne yaptın sen oğlum?
Anam.
Kapattım.
Şuraya bak. Üstte oyuncaklar.
Ben sana göstereyim.
Burada oyuncaklar. Kanepenin içinde oyuncaklar.
Anam.
Ben kapatamıyorum.
Hı? Efendim?
Kapatamıyorum lan.
Bebek gibi oldum.
Aç.
Aa, sen ne yapıyorsun oğlum?
Bebek gibi oldum. Bebek gibi oldum.
Hangi bebe gibi oldun kızım?
Pepe'nin kardeşi bebeğiydi.
Pepe'nin kardeşi bebe mi?
Evet.
Öyle mi? Neden öyle oldun?
Abi de bebe.
<laughs> Öyle mi?
Ben de bebeğim.
Abi de Pepe mi?
Evet. Evet.
O zaman peynir de yok.
Peki bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Şu kanepenin altında ne var?
Hayır.
Şu kanepenin altında.
Çekil bebe.
Ne yedi?
Eloş, atla bakalım oradan.
Ne yedi?
Ne olduğunu tahmin et.
Ne yedi siyah?
Tahmin et.
Ne yedi siyah?
Bence kanepenin altında
Ne yedi siyah?
Altınlar.
altınlar var, mücevherler var.
Bebe.
<laughs>
Abi ne yedi siyah?
Şaka.
Bakalım ne varmış.
Gerçi altınlar var.
Ne yedi siyah?
Eloş, dur bir dakika, kanepenin altındaki mücevherleri keşfediyoruz. Aç bakalım. Oo, bir sürü ne mücevheri be. Hepsi oyuncakmış, lanet olsun.
İşte mücevher.
<laughs> Her yer oyuncak kaynıyor.
Mücevher al.
O Pepe mi oradaki?
Evet.
Pepe'nin uykusu mu gelmiş, yatıyor. Dikkat edin kanepeye. Aa, orada kurbağa da mı var?
Bak. Bu kurbağaya hiç benzemiyor, ayaksız.
Aa, civciv. Bu kurbağanın kafasına ne olmuş?
Değil oldu.
<laughs> Başka neler var?
Ama boncukları kırılmış.
Aa, orada bir şey gördüm. Bir şey gördüm.
Bu
Sarı, sarı, hayır sarı. O ne?
bebek.
O ne? O neymiş? Göster bakalım.
İnsan suratlı civciv. Eloş, kafanın ne işi var kanepenin içinde kızım? Çıkar oradan kafanı, çıkar oradan kafanı. Ben tutuyorum oğlum. Ama gene de kafamızı sokmuyor. Kızım komple kanepenin içine girdin, abarttın ya. Eloş, heh, çık bakalım. O ne?
Anne o kurbağa, bu kurbağayı istiyordum ya.
Evet.
Araba.
Bunu alabilirsin.
Ama evimiz kurbağa kaynıyor. Neden evimiz kurbağa kaynıyor?
Ya bu boynuzları kırılmış geyik taklidi yapan kurbağa.
Bak. Bak.
<laughs> Bakayım kızım. Aa, evet anne.
Aa.
Aliş, neden evimizde bu kadar çok kurbağa var sence?
Parası.
Çünkü kim kurbağaları çok seviyor?
Sen ama ben sevmem.
<laughs> Ben çok seviyorum kurbağaları.
Ben
Ben de suda sürüyorum.
dur dur dur. <laughs> Araba çok lüks. İçinde jelibon mu vardı?
Aa, çok güzel araba. İçinde jelibon mu var?
Evet, bir arabanın içinde jelibon var.
Aa, kumbaramız. Kumbaranın içinde para var mı?
Aa, bunu Akbank verdi. Akbank.
Elmaslar, altınlar mı var yoksa kumbaranın içinde?
Yok, hiçbir şey yok.
Yok.
<laughs> Olamaz.
5 kuruş yok.
<laughs> Olamaz.
5 kuruş olduğu yok mu?
Tamam, hadi kanepeyi kapatıyoruz. Şimdi oyuncakları çıkarmayalım. Her yer zaten dağılmış oyuncaklardan. Gene mi kumbara?
Burada bir şey olduğu yok.
Bir sürü kumbaramız var ama içlerinde hiçbir şey yok. Eloş, ne işin var kanepenin içinde? Çık oradan kızım. Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan.
Boynunu kestik.
<laughs> Çık oradan.
Boynu kes.
<laughs>
Anne boynu kesilmiş civciv buldum.
Öyle mi?
Boynunu yırtmışlar.
Aa, yazık civcive. Onu bence bir ara ameliyat etmek lazım, biliyor musun? Bence biraz sonra bir ameliyat yapalım ona. Ne dersiniz? İyileştirelim.
Anne.
Dişim.
Yavrum, ben iyileştirelim diyorum. Sen onu kanepenin üstüne atıyorsun.
Kim umurunda?
Hayret bir şey.
Bak.
Efendim kızım. Yine mi topi top? Yeter artık. İçim dışım topi top oldu.
Biz de bu elbiselerini soyduk.
Ha?
<laughs> Soyulmuş halini.
Haydi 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 gidiyoruz.
Elbiselerinin soyulmuş halini yaptım.
Haydi kahvaltı hazırlamaya.